Bu haftanın son puanlamasını gelinlerim yaptılar. Yani heyecanlıyım sizin gibi. Kimin ne puan verdiğini hiç tahmin bile edemiyorum. Senin var mı bir tahminin Gizem?
Umarım kimse hırsından dolayı puanlar vermemiştir. Gerçek adil puanlar vermiştir.
Diyorsun.
Evet.
En yüksek puanı kim vermiştir?
Ayşenur olabilir.
Ayşe.
Ayşenur kim ya?
Ayşe, Aslı'nur pardon.
Aslı'nın.
Senin ismini kimse öğrenemedi.
Aslı'nur olabilir.
Düşük puan veren kim olmuştur?
Göz göze geldik direkt zaten. Diva olduğunu düşünüyorum, evet.
Şule mi diyorsun? E, göreceğiz bakalım. Vallahi herkes yüz elli bin T L'yi kazanmak için yarıştı. Ona göre puanlarını da vermişlerdir. Kimin puanıyla başlamak istersin?
He.
Alev.
Alevciğim o zaman ilk senin puanını görelim.
Benim sana puanım iki.
Beklediğin bir puan mıydı Gizem?
Tahmin ettiğim bir puanda ama evimin kesinlikle ikiyi hak ettiğini düşünmüyorum. Arkadaşlar gösterişe, şaşaya kendine çok kaptırdılar. Hayatta bu tarz insanların da olduğunun bilincine varmışlardır belki benim evimi görünce.
Gösterişe şaşaya kendimi kaptırdım düşünmüyorum. Öyle bir insan değilim zaten.
Neye verdin iki puan?
Biri çeyize verdim, bir puan da yemek masasına verdim. Çünkü farklı bir yemek masası vardı. Ee, kendi mesleğini yansıttı. Ee, yatak odasında yatak başlığıyla yatak örtüsü bohemdi. Odanın geri kalanında bohem hiçbir şey yoktu. Yani mutfakla ilgili konuşmak bile istemiyorum. Çünkü mutfak inanılmaz karman çorman. Dolaplar başka, tezgah başka. E, zaten orada işte tost makinesi, kahve makinesi, onları konuşmak bile istemiyorum. Hani kapalı bir dolap olsaydı evet yerin yok.
Alev.
Anlayabiliyorum. Kapalı bir dolap.
Ben Nefes. Ben de bekliyorum, ben de bekliyorum.
Ben de böyle.
Kapalı bir dolap olsaydı bu kadar gözüme batmazdı.
Alevciğim sana sadece mutfakla ilgili cevap vermek istiyorum. Ee, mutfakta karmaşa dedin ya, bu karmaşa muhtemelen renklerden dolayı sana böyle geldi ama bu benim elimde olan bir şey değil.
Anlıyorum.
Karmaşa dendiği zaman ben beyaz eşyaların uyumsuzluğu ya da örnek veriyorum sonradan ben ne almışım küçük ev aletleri, bunların uyumsuzluğuna bakardım.
Ya
Benim için karmaşa denilen şey bu çünkü öbür türlüsü benim değiştiremeyeceğim şeyler.
Yani demirbaş eşyalara
Evet, aynen öyle.
yok mesela tezgahı kendiniz yapmışsınız ya, o zaman da demiştim hani açık renk olsaydı belki bu kadar boğucu durmazdı.
kırmazdım puan diyorsun.
Siyah orada kötü durmuş.
Alev bana bir verdin. Benim en azından farklı bir karşılamam vardı. Ben de kahve verdim.
Herkesin zaten gün sonunda puanları verdiğimde neye verdim ya da neye vermediğini açıklıyorum. Seninle ilgili konuşmak istemiyorum o yüzden. Sadece sadece karşılama yaptım.
Adaletsizlik.
Başka ne yaptın? Getirdin klasik Türk kahvesini koydun önümüze.
Adaletsizlik.
Tamam işte bu kadar yani yeter. Her gün aynı şey, açıklamayı yapıyorum.
Adaletsizlik.
Ona puan verdin, bana niye bir verdin?
Su getireyim mi istersen?
Yo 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 nefes, oksijen.
Ay üf.
Bitti mi Alevciğim? Bitmiş.
Teşekkür ederim Buse Hanım, ne diyebilirim ki? Sağ olsun.
Kimin puanıyla devam edelim?
Ceren.
Benim sana puanım bir.
Bir.
Evet.
Neden?
Karşılama yoktu. Sadece bize merhaba, hoş geldiniz dedi.
O da bir karşılama değil mi?
Yani diğer karşılamalara nazaran daha az düşünülmüş bir karşılamaydı. Bir emek göremedim. Çeyizi çok güzeldi. Çeyiz konusunda çok başarılıydı. Bir de güler yüzlü misafirperverdi. Evinde başka hiçbir detayı beğenmedim. Yani bana göre değildi. Aynı Aslı Nur'un evinde de gördüğünüz söylediğim gibi.
Neden güldün Aslı?
<laughs> Yani şimdi bir benim evime bakıyorum, bir onun evine bakıyorum da yani gerçekten bazen insanların gözünün önüne perde iniyor.
Ben burada kötü bir şey söylemeyecektim.
Bunu böyle açık ve net görüyorum.
Keşke cümlemin bitmesini bekleseydin.
Yok, Buse Hanım bana soru yönelttiği için cevapladım.
Ön, işte güldüğün için söylüyorum.
Yoksa şey yapmayacak.
Biraz ön yargılı olmayı bırakırsan anlayacaksın.
Yok, değilim.
Neyse, övmekten vazgeçtim Buse Hanım.
Vazgeçebilirsin.
Adalet yapmaya çalıştım kendimce. O yüzden e, bir vermek istedim. Bu kadar. Yani diğer şeyleri beğenmemiştim. Sadece hem misafirperver olması hem de sadece çeyizini beğenmem.
Adaletli halim bu mu? Bir.
Yani şu an elimde olsa değiştirmek istediğim çok fazla puan var aslında. Mesela Şule'ye üç veya yani üçü vermek çok istemiştim.
Mesela?
Keşke verseydim diyorum. Onda pişmanım.
Yani ben bir şey söylemek istemiyorum. Bir puan üzerine ne konuşabilirim ki? Teşekkür ederim.
Evet, kimle devam edelim Gizem?
Diva'nın puanını merak ediyorum.
Evet Divacığım, hepimiz merak ediyoruz. Görelim senin puanını.
Benim sana puanım bir.
Şu anda aslında Şule kendisiyle çelişti.
Bir kul bir dakika, bir kullanılmaz, hiçbir gelinin bir hak etmiyor dedin, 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 kullandın.
Evet. Evet. Evet, aynısını evet kullandım. Dedim ki bunu detaylı bir şekilde açıklıyorum. Ondan sonra seni saygıyla dinleyeceğim. Misafirperverlik varsa o gelinde, o gelin, o gelin bir puan hak etmiştir. İlla ki evde de sevdiğiniz bir şey varsa bir puan daha hak eder en kötü ihtimal. Karşılamasını beğenmediğimi söyledim. Sofrasında beğenmediğimi söyledim. Bir tek çeyizini diğerlerine göre gerçekten iyiydi. Onun dışında salonunda bir şeyi beğenmedim. Hiçbir şeyi beğenmemişken ben tutup da arkadaşa bir puan daha verseydim bu kez diğer arkadaşlara haksızlık olacaktı.
Ha, neye verdin bir puanı?
Şu an sadece bir puan çeyizine verdim.
Yorum yapmayacak mısın Gizem?
Yani Buse Hanım, nasıl bir yorum yapabilirim ki? Altın doldurmadı. Mesela benim yemek masamda yaratıcı bir fikir vardı. Farklı lezzetler vardı. Karşılamalar bana artık böyle çok abartılı, çok şey gelmeye başladı. Ben evimin kapısında karşıladım. Onları yeleğimle mesleğimi yansıtacak şekilde karşıladım.
Tamam.
Ee, herkes de çok mutlu görünüyordu. Geldi kahvemizi içtik falan ama şimdi puana gelince herkes bum.
Tamam. Ne diyorum? Bak sana şunu söylüyorum. Salonda bir şeyi beğendin mi? Hayır. Yemek masanda beğendin mi? Beğenmedim. Bir tek nerede sana beğendim dedim?
Ama çok evi gezerken çok öyle beğenmedim falan demediniz arkadaşlar.
Çeyizinde. Söyledim Buse Hanım, söylemedim mi? Beğenmedim dedim.
O beğenmedim dedi.
Ben her şeyi aynen şekil beğenmedim dedim. Bir tek dedim ki çeyizin aramızda en güzel şeyi sendeydi. O da bir puanı hak etti.
Ya bilmiyorum. Ona hazırlıklı geldiğini düşünüyorum. Zaten sen beğenmemeyi endekslemiş şekilde geldin evime.
Yok. Ben de senden inan daha farklı bir karşılama bekliyordum. Ben de bunu bulamadım. Bu da beni üzdü. Belki karşılaman da olsaydı daha farklı olacaktı.
İki verirdim.
Yok, iki vermezdim. Üç verirdim. Dört verirdim. Verebilirdim ama beğenmedim.
Yani karşılamayla her şey değişecek miydi?
Değişirdi.
Ya lütfen.
Ben benim memnun başlamam önemli.
Ne yapsaydım? Ben de sizin kulaklarınızı mı kanatsaydım?
Keşke kanasaydı. Bugün sofranda sürekli kulağım o kadar rahatsız oldu ki zaten küpem yerinden düştü. Sürekli.
Ah, senin o şarkılarından sonra iki üç gün ben kendime gelemedim.
Niye bugün e, çeyiz odamda söyle deyip benimle beraber eşlik ediyordun hayatım?
Ne yapayım? Alıştı artık kulaklarım.
E, şimdi rahatsız olduğunu söylüyorsun. Tutarsızlık var hayatım.
Evet, yükselenim ikizler ondan herhalde.
Bir. Bir hayatım.
Bir şey söylemiyorsun herhalde.
Yok, hayır Buse Hanım.
Ben kaldım.
Aslı Nur, evet son puan senin, görelim.
<laughs> Benim sana puanım üç.
Aa,
Şöyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
ben de şaşırdım.
Şöyle söyleyeyim. E, çeyizini beğendim. Gayet güzeldi ve yeterliydi. Her gelinin e, o kadar aman aman çeyizli olmasına gerek yok ama güzeldi. Sunumun kahve severim. Gayet güzeldi. En azından bardak altıyla gelmedi. En azından sadece hazır şeylerle gelmedi. Ya da samanlı ayran tarzında gelmedi. Yatak odanı da beğendim.
Bu da bana benzedi.
Benim sana puanım üç.
Hak ettiğim puanı verdiği için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, evimde gelip bütün eşyaları hazır bir şekilde koymadım ve kendimce yorumlamaya çalıştım her, her parçasında. Bunu görebildiğin için çok sağ ol. Yaptığımız sunumları da beğenmişsin. Çok teşekkür ederim.
Bu arada e, bana karşı hiç e, sesini yükseltip ya da beni sinirlendirebilecek bir cümle kurmadı. Ben bunu bütün gelinlerden gördüm. Yani Cemre, şey Ceren'den de görmedim ama e, genel olarak iki gelinden gördüm.
Çünkü bizim için misafirperverlik çok önemlidir.
Çünkü
Yani tamam, insanın da bir sabrı var.
Ne kadar kötü şey söylerse söylesin hep iyi karşılık vermelisin. Ama bir yerde dayanamıyorum artık. Demek ki çok damarıma basılıyor. Benim gibi sessiz birini de böyle çirkinleştirebiliyorlarsa bir şey diyemiyorum.
Yok hayatım, bunu sessizlik olarak alıp kenara koyamazsın.
Ben kendi evimde sana böyle bir şey yaptığımı hatırlamıyorum.
Hani hiçbirimiz burada sessiz değiliz. Çünkü burada hepimiz kendimizi savunmaya geliyoruz. Sessiz olanın burada işi yok zaten.
Aa, neden sürekli bana öyle söylüyordunuz ya?
Yani herkes yok herkes sen de savunuyorsun. Bana gelince kimse seni susturamadı. Ya da Alev, Alev'i kimse susturamadı. Beni kimse susturamadı. Hiçbirimiz sessiz değiliz. Ben sessizim, o sessiz, bu sessiz diye sineye çekmeye gerek yok. Bana bir veren bugün sana üç verdi. Bugün bakalım vicdanı rahat bir şekilde uyuyabilecek mi?
E, vicdanımı sorgulayabilecek insan değilsin. Söyleyeceklerine dikkat et, kulağında duysun. Bu benim yorumum, e, bu benim puanım.
Ben buradan buradan geliyor.
Buna da saygı duymak zorundasın.
Duyduk, yapacak bir şey yok. Bir daha değişebiliyor mu?
Senin evin, e, senin evin bohem değil dedin, bohem çıktı.
Hayır, bitti, bu kadar basit.
Perden bohem çıktı. Yani ben şimdi e, çok fazla sert konuşmak istemiyorum Buse Hanım ama yani evimde gerçekten neye eleştirdilerse hepsini teker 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 buldum ve bu gerçekten çok sinir bozucuydu.
Tamam, arkadaşın günündeyiz.
E, iyi ki de iyi ki de e, Alev'in evini ilk görmüşüm. Daha sonra arkadaşların evini görmüşüm ki bu yapılan yorumların ne kadar gereksiz olduğunu anladım. Yani keşke farklı şeyler kullanılsaydı. Ama biraz gerildim. E, biraz kaşlarım falan çatıldı. İyi ki ikinci gün yarışmışım ki devamında gördüm gerçekleri.
Evet, gelinlerden toplamda yedi puan aldın. Ben de şimdi zaten sen finalde puanımı göreceksin. Hepiniz göreceksiniz size verdiğim puanları.
Evet.
Ama haftanın ödüllü oyunundan artı bir puan kimin oldu merak ediyorsunuz herhalde.
Evet.
Evet.
O zaman ben kartımı dış sesten isteyeyim. Hem artı bir puan hem de ödül acaba kimin oldu? Şule sen iki dakika beş saniyede yapmıştın.
Evet.
Acaba Gizem kaç dakikada yaptı? Evet, Gizem de tam tamına iki dakika elli bir saniyede yaptın ve haftanın ödüllü oyununda artı bir puan ve hamur yoğurma makinemiz Şule'cim senin oldu.
Oo.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ederiz.
Buradan şunu söylemek istiyorum. Tek başımaydım bu süre zarfında. Bir tek annem vardı, eşim vardı yanımda ve de komşularım vardı. Bunu ben anneme hediye etmek istiyorum. Evet.
Gerçekten.
Ya.
Bunun için aslında çok, yani yapamazdım ama annem için hırslanıp bunu aynen.
Ya annenin de o zaman ellerinden öpüyoruz. Güle güle kullansın.
Ben de annemi öpüyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben de tam diyecektim ki bunu da taşlarla süslersin, çok yakışır sana.
Bu annemin, annem öyle uygun görürse taşlar.
Senin puanın, gelinlerden aldığın puan altıydı.
Altıydı.
Artı bir puanla yedi puana da ulaşmış oldun.
Yedi. Evet.
Ve haftanın finaline doğru yaklaşıyoruz. yüz elli bin T L. Birazdan gelinlerimden birinin olacak ve bu evden bir gelinim yüz elli bin T L'yi alarak ayrılacak. Vallahi ben de çok heyecanlanıyorum böyle haftanın finallerinde ve sabırsızlıkla bir an önce açıklamak istiyorum. Finaldeyiz.
Gelin evi.